Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski videolarımı izliyorum. Bu çok eski ilk kanalım. Ha, İnşallah. Yani güzel olur video. Kesinlikle bu videoyu çalmadım arkadaşlar. Vay, iki yıl önce. Çok eski. Mesela ne izleyelim? Hmm. Neler izleyelim? Bir sürü video var. Mesela kaç video var? En popülerini izleyelim. En popüler bu mu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Açtık bakalım.
Ne yapmışım acaba? Buralarda adıma bak.
Hadi. Söyleyin. Yeni oyunlar var ya. Ben bunu ne oyun?
Yeni stil, yeni transfer. Aksan keke, G N T kartel. Kara bere üstüm başım kan. Sever beni.
Orada kırmızı atıyor. Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Anne,
Direkt abone arkadaşlar. Ben şu evimde doğmuş.
Oo, nasıl şehir yapmışım lan?
Ben evimde uyumuştum. Peki videoda ben size her şeyi yapıp göster.
Saçı kısa. Oo, güzel lan. Keşke bu şehir hala elimde olsa gösterirdim. Oha, tren yapmışım o. Nereye gidiyorum lan? Anla. Ya. Az önce görmüştünüz ya. Şuradaki şeyi yapmaya çalışırken yanlış yol yaptığım için. Dalga geçmeyin. Dalga geçmeyin. Çarpılmışım.
Sormadan
Sese bak ya, nasıl?
Çok güzel bir yer oldu. Şimdi yolu
Şehri güzel yapmışım ha. Şehrin girişi mi lan? Şehri güzel yapmışım.
şuradan şey mi yapsam?
Şimdi genişletme var.
Buradan uzatamam. Burada zaten bunlar var. Burada uzatamam. Burada lamba var. Burada uzatamam. Çünkü bu var. Buradan uzatamam. Bu var. Buradan uzatacağım. Yok ya, ben buradan uzatacağım gideceğim.
Yani ma.
Benim bloklarım nerede? Aa, buradaymış.
Özür ama malmışım o.
Şak şak. Şimdi.
Aşağıdan da çocuk sesleri geliyor. Bugün lan Minecraft mı?
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Var çekiyoruz. Birinci hafta bunları durun bir. Şimdi. Lütfen.
Hay kafana.
Bir şey.
Yaptığım eve bak.
Aha. Girelim evin içine.
Şu eve bakın.
Oo, evin içine giriyoruz arkadaşlar. Bakın.
Sadece kafasına yapmışım evi.
Nasıl ev? Bakın var da benim.
Kafası gibi.
Oo.
Yatağa bak. Nasıl yatak?
Oo. Oo. Tamam.
Neyse çok da bir hesap. Şimdiki hesabıma bakalım. dokuz abone. Niye abone? Niye abone olmaz lan? Niye abone olmaz? Şimdi bir like'ınızı alın. Neyse başlayalım. Ne başlayalım? Ana ne yapmışım lan?
Ne yaptın? Rehberden lafımı atıyor. Rehberden lafımı atlayışa bak. Yine koşarak geçiyorum ya, çok hızlı. Bir yıl olmuş la. Lan. Videolarım. Arkadaşlar bu oyun adı neydi la? Bak. Bir dakika bekleyin. Tamam. Geri başla. Hatırladığımda çok kolaydı. Orta sahadan direkt vuruyordum gol. doksan altı. Pes mi?
Hayır.
Ana. Lan çok eski kadro lan. Aga be. Stoperde Kaan Ayhan mı var? Bö. Onun kanatta Mbappe. O Messi var.
Messi var.
Ha, yedekleri de gösterse.
Çok güzel. Pro ve Deniz ve en sevdiğim oyuncu orada Ronaldo doksan altı şurada.
yüz varmış. Şu an yedi yüz otuz tane var. Ve gidip bak.
Lan ne oluyor?
Mesela bu videoyu gönderdikten sonra PES oynuyorum videosu çekeceğim.
Burada, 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 bak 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 Ronaldo.
Söz. Ama yarın da olabilir.
Kenara bak. Kenara bak. Fenerbahçe'nin olduğu yere.
Ay bu ne? Ana yedeklere bak.
Benim Dzeko var. Dzeko.
Çok kötü.
Dzeko. Aa, benim bir tane daha Messi'm vardı. Ondan Messi, Messi.
Messi nasıl yedeklere girmiş lan?
O Kerem Aktürkoğlu'm da varmış lan. Ne zaman çıkardım?
Abi yedek değil ki.
Ama şurada.
Neyse çok da bir video yok. Çok da video yok. Videolar. Aa.
Eski FIFA kadrom güzel arkadaşlar ama bir şey daha söyleyeceğim, siz seviyor.
Hay ben böyle işin ya. Lan. Hay böyle işin ya. Lan buna girmeyecektim.
O videoyu kaybet. Oha!
Arkadaşlar bugün sizlerle Bu videoya like atmayın.
En komik video bunu göstermekten olmaz.
Yiğit'in kanalına abone olmayın.
Senin kafanı bak. Senin kafanı kırarım ha.
Arkadaşımla çektiğim video.
Bak. Söylemeyeceğim. Abone ol. Abone ol. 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 Bak. Bak. Arkadaşlar videoyu beğenmeyin. Be Oğlum.
Oh bak sesi var.
Bak. Bak. Arkadaşlar videoyu beğenmeyin.
Şimdi atayım mı?
Beğenmeyin. Beğen.
Beni.
Ya beğenecekler. Beğenecekler. Roblox'a girelim.
Bakın Arap'ta Arap P U B G'ye giriyoruz ki.
Berat'ın oynadığı oyuna girelim.
Roblox'ta Arap P U B G'ye giriyoruz.
Berat'ın oynadığı oyuna giriyoruz.
Bakın.
Aa şarjım kaç benim?
Proka'ya.
Şarjım otuz.
Proka'ya yazacağım, Proka'ya yazamıyorum.
Aga be, bir şarj daha alsaydım otuz birdi. Arkadaşlar Arap Arap P U B G.
Arap
Arap P U B G'ye girelim. Arap P U B G.
Yiğit'in kanalına abone olmayın, videoyu beğenmeyin.
Arap Abone olacaklar. Abone olun.
Abone olmayın, beğenmeyin.
Olun.
Sadece yorum yazıp yorumlarda da hı, da Yiğit'in kanalında dedim.
O Suriyeli P U B G bu ne? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne? Ha? Yo, para için kullan. Bu ta.
Ya böyle işte komik video.
Abone gelmişlerdir.
Söyleme. Berat'ı dinlemeyin.
Bir abone,
Abone olun.
bir abone olmayın, bir abone oldum. Bu ne? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Yani abone olmayı unutmayın. Sadece size bunu söyleyeyim. Şunu otuz bir abone yapalım. Görüşürüz.